Güncel durumda şu anda aklıma savunma sanayi geliyor. Özellikle İHA'lar ve SİHA'larda Azerbaycan veya Ermenistan Savaşı'nda gösterdiği başarılar, bu başarıların içinde istenmeyen zararları da ortadan kaldırdığı için Amerika'nın İHA ve SİHA durumlarına karşılık bir yan etki yarattı. Aynı zamanda bugün İngiliz medya basınında Rusya olaylarında katkı sağladığı için de İHA'lar ve SİHA'lar ön durumda geliyor. Özellikle de son Rusya'nın Amerikan dronlarına yaptığı saldırılarda Jet Watch sistemiyle Amerikan İHA'sının düşmesi ve ardından aynı sistemi Türk İHA ve SİHA'larına yaptığında da Bayraktarların gösterdiği başarılar son dönemde basında bayağı bir yer edindi. O yüzden aklıma şu anda savunma sanayinde gösterdiği başarılar geliyor. Aynı zamanda Bosna'da okuduğumuz için Boşnak arkadaşlar veya Boşnak uluslararası ilişkiler profesörleriyle de konuştuğumuz zaman İHA'ların ve SİHA'ların uluslararası basında rakiplerine nazaran daha ileride olduğu için bayağı bir dikkat çekmesi veya aynı zamanda diğer insanların da bize bu İHA'lar ve SİHA'ları bize ne zaman satmaya başlayacaksınız veya bizim envanterimizde ne zaman yer olacağı soruları da gündemde. Aynı zamanda Azerbaycan'la yapılan ikili anlaşmalar arasında Türkiye'de olan envanterlerin aynısı da Azerbaycan ordusunda da sağlanacağı için yüksek ihtimalle İHA'lar ve SİHA'lar aynı zamanda Azerbaycan askeri envanterinde de yer edinmeye başlayacak. Bunlar da milli bir başarıdır.